Selam.
Hadi gel bakalım.
Geldi.
Hadi gel bakalım Aymina. Aymina. Aa. Çıkart bakalım bunları. Teker teker bize göster.
Oy.
Gösterir misin önce?
Bu benim.
Bakabilir miyim ne o?
Bak kola burada.
Aa, Haribo. Şeker.
Evet.
Bakayım başka ne almış. Aymina gösterebilir misin? Aa, cips.
Hayır. Ne biliyor musun?
Evet.
Evet.
Aymina bunu aa yeni.
Bu da benim.
Bir bakabilir miyim ona?
Bak bu da benim.
Bakayım.
Bak, bak, bak bu benim ama.
Görmedim ama ben. Arkadaşlar.
O da benim ama.
Babası Aymine'ye sürpriz yapmış. Abur cubur almış Aymine'ye. Aymine başka ne var? Gösterebilir misin? Merak ediyor arkadaşların. Aa, Aymine onlar ne? Görebilir miyim? Çikolata.
Ne?
Evet. Şöyle açalım. Aymine alsın. Aymine bakabilir miyim? Aa, çerez de almış arkadaşlar.
Çerez bak.
Cips.
Evet. Hayır çerez diye bak yazıyor.
Evet ama ismi Çerezza. Aymina. Ay o ne? Bana gösterebilir misin Aymina? Ay çok güzel. İnce ince yazıyor. Kat kat Ülker. Çıtır çıtır gofret almış.
Bir tane daha var. Gene bu bundan ya.
Evet. Nasıl ya?
Bunu içeri götürmem lazım.
Neden?
Çünkü babam şeyler bana aldığı için ben onu içeriye götürmem.
Baban onu sana mı aldı yoksa abinle ablana da mı aldı hepiniz yiyin diye?
Bana aldı.
Emin misin?
Eminim.
Sana bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Bunların hepsi senin mi?
Evet.
Bence değil. Aymina, senin değil bunlar.
Benim ya.
Hayır, senin değil.
Benim.
Hayır.
Benim, benim.
Abinin, ablanın bence. Senin değil.
Bir.
Aymina, bunlar benim.
Efendim. Benim.
Hayır, bunlar benim.
Benim.
Hayır, benim. Aymina, bu cipslerin hepsi benim. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Ayminacığım, onları sana kim aldı?
Babam tabii ki de.
Sen babanı seviyor musun? Ne kadar seviyorsun?
Seviyorum. Dünyada kadar.
Gösterebilecek misin?
Göstereceğim. Bunu koyayım.
Aa, onu koyacaksın.
Evet ya.
Aymina.
İyi.
Aymina.
Efendim.
Sen babanı ne kadar sevdiğini gösterecektin.
Bir bardak.
Aymina. Aymina, onlar benim.
Hayır.
Benim. Verir misin bana? Bana verebilir misin? Onlar benim. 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 Kaçırma. Onlar benim. Onlar benim. Arkadaşlar gülüşe bakın. Gülüşe bakar mısınız? Arkadaşlar Aymina'yı takip etmeyi unutmayın. Bu cipslerin hepsi benim. Hepsi benim. Göreceksiniz. Hepsini alacağım Aymina'dan. Size de göstereceğim. Aymina, onlar kimin?
Benim.
Bir bakabilir misin? Aymina, arkadaşlar beni izlemeye devam edin der misin bakıp da lütfen?
Arkadaşlar bana hemen izlemeye devam edin.
Ama bakmazsan beni Kanalıma
Abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Ya.
Onlar benim. Benim. Benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.